Allah iş görüşmesi değil ya değil. O nasıl bir replik lan?
Şu saatten sonra kimsenin nazını çekmek şeyim yok Memo. Hani anladın mı? İlk minyonumu aldım kardeşim.
Hayırlı olsun. Ben de 2 milyon aldım. Boncuk sağ olsun. Az Soraka. Soraka severim bu arada. Ama karşımda. Niye biliyor musun? Çünkü şu şekil. Hadi siktir git evine. <laughs> Gel.
Attı lan. Deli ama.
Evet gördüm. Bu da geldi. Heh.
Ben vatanı olmayan biriyim. Belki burası benim olur.
Oh, look at the cleanse, look at the moves. Faker!
İşte Soraka'yı bu yüzden seviyorum Johnny, anlıyor musun yani?
Sonra kamyonlara tutturursa can almıyor değil mi lan? Öyle bir şey yok ama.
Yok öyle bir şey yok, hayır. Sadece hasar veriyor. Oh shit, come on baby.
8 milyon almış.
Aha aha.
Meteor mu var bunda? Areli'ye.
Vurma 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 sana.
Alacağım onu.
Alacağım alacağım. Şimdi vurabiliriz, gel. Jinx sen harbi salaksın lan.
Keşke işaret çıksa ya minyonlarda. Supportlar için.
Ne çıksa?
İşaret. Hakan gibi hani.
O gelecek kanka yakında.
Hayırlısıyla 3 olduk kardeşim.
O büyüyü aldırtmayacağım. Nice.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu.
Kemiksir. Nice. Kız.
Adam supportundan çalıyor birader.
Oh minyon vurdu. Ona, lan ikisini de alam. Soraka buraya bir totem atmak
Bir dur amına koyayım. Jinx bir şey okuyoruz şurada ya. Çok sıkıştırdık ya.
Yedi.
Gel mide gidelim. Siklet la gitmek gel gel.
Ben şuraya bir totem sallayacağım. Yok.
Oo 2 kill. Hadi lan ölme.
Gelsene yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Soraka totem atmaya gelecek buraya. İnanıyor musun? Ben inanıyorum kardeşim.
5 minutes later.
Hala çimene yetenek sallıyorlar. Girek mi? Kuleden uzaklar.
Bekle biraz daha açılsın abi.
<clears throat>
Yok, şuralara gelmediği sürece yetişemiyoruz bak. Minyon şeyinden biliyorum. Süresinden biliyorum. Şöyle yalandan basalım bir.
Ya amına koyayım gidecektik işte ya.
Gidiyorlar mı?
Ya sen beni niye dinlemişsen dinlemişsen.
İttirip çıkmış adamlar. Geliyor. Geliyor. Ha bu yem dur. Aha bizimki yemiş. <laughs> Buraya totem attım ya.
Biz keseriz ki kanka. Mastery benim için hiçbir şey ya, alamıyorum.
Minyon mu alayım? Büyük minyon uç. Aa! <laughs> Bana gelmedi.
Amına kodumu. Alamadım ki.
Şöyle ben de alamadım.
<clears throat> Yok ya.
Gideyim artık ya. Soraka manası yok. Tahsildar araştırıyorum. Viego bizde.
Johnny Sylas'a ne kasacağım biliyor musun? Nerede o item? O hayvan gibi yok.
Mahpuz.
Can yenileme veriyordu. Ne? Hangisiydi? 12 iyileştirme kalkan.
Hayvan gibi can yeniyor.
Oo, şafağın özü ha. Nice. Buldum.
Bir dakika.
O dur bakayım bir. Şafağın özü. Şu itemden başka. Bak şunla şunla tamam mı? Hani şu ya o zımbırtısı olan itemlerle felaket düzeyde çalışıyorum. Haberin olsun.
Adamsın Garen. Garen. Fuck you Garen. Görüş vermedim. Görüş vermedim. Oo selamünaleyküm kanka, ne yapıyorsun amına koyayım? Ha, ben onu doşladım ama ya.
Çık çık çık. Aynen. Aa ne?
<clears throat> Hayır, kill vermeyeceğim, kill vermeyeceğim.
E sıçra atalım o zaman. Aynen.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Çık çık.
Hayır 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 hayır.
Aa, çık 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 çık.
Lavuk can attı ya. Neyse.
Ah ah. Çok az canım var. O yüzden durmayacağım burada. Ya Veigar. Veigar da mı geldi?
Yani bizim jungle aldık.
Veigar da geldi.
Lavuğ. Kanka burada adam ama. Yine de sen bilirsin. Jinx'in manası bitti. İttirip çıkacak galiba.
Bu arada saldım ya Naafiri alsın diye.
Ha. Buraya gelsene.
Jinx kuru altında, canı yok ki. Manası yok pardon.
E, gelmiş. Gidiyor mu? Gitmesin ya.
Artık gidemez.
<laughs>
Ay işte bu. Ay.
Seri push.
<clears throat> Let's go.
Bak.
Kanka zaman kaybetme de gir şunu ya.
Evet.
Dan da dan.
Evet bu bizim arkadaşımız. Bu kim biliyor musun? Bu Memo.
Memo amca. Kanka yavaş oyna. Yavaş oyna, minyonlarımız olsun. Yavaş oyna, minyonlarımız olsun.
Memo ölüyordu zaten. Güzel kardeşim. Hani minyonların vuruşlarını takip et ya azıcık.
15 yıldan sonra aydınlandım.
Ba bam bam barabam. VP Veigar. Veigar oynadı ya. 6 ol artık. 6 ol artık.
Versen şunu bana. Eyvallah.
Oluyor falan salla ya. Buradan iş çıkmıyor nasıl?
Oo, canım olur mu öyle? Hatta şöyle bir sallayayım. Aa, yapma amına koyayım. Aha. Hadi lan. Aha.
İzliyor musun?
Tuttu. Tuttu da o kadar. <laughs> Bari boşa gitmesin ha.
Ah. Ya ben gidiyorum, sıkıldım ya. Tamam.
Harbi ya.
Evet. Ben silahçıya gidip geleceğim ama.
Dur biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Gelemiyorum oraya işte bak.
Salak ya.
Onlar bize saldırdı oğlum. Onlar düşmanımız.
Aslında savaşı başlatan benim.
Gelemiyorum ki. Slow attı lavuk.
Ulti aldık, ulti aldık. Hiç problem değil.
Büyücü alacağım şimdi. Aldım Memo.
Okey Johnny.
Evet bak bu Memo. Bu Memo oğlu arkadaşımız bizim. Soraka şuraya geçip niye can atmayı falan düşünmüyor hiç? Hani bir saattir oraya gidip gidip geliyor yani.
Karşısında kim var Johnny?
Bak bizim canımız sarı. Sarı olan biziz. Bak. Bak bir tane mavi kırmızı silahımız var, gördün mü? Ben oyunu zoomladım, göremiyorum.
<laughs> Miraç'a göstermek adına. Hadi ben de Zoom'la oynayacağım.
Evet.
Ya bekle lan.
Bak ne yapıyor?
Johnny bir 200 gold kaldı lan.
Tekme tekme tekme.
Kalak kalak bir 200 gold kaldı, 200 gold kaldı. Bir sonraki ultisi <laughs> alırız alırız, merak etme.
Ebedi alıp gele. Jinx Base atacak mı? Bozalım. Ya da şey ittiremiyor. Tamam şimdi gitsin Memo. Zaman kaybediyor da Master geldi Memo.
Oo bu kim? Öperiz bu arada.
Master Master.
Öperiz öperiz, gelsin. Hocam gel.
Aha, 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 bak düşman burada. Ya yeter artık bir kere de yetişim ya. Yetiştim Memo.
Oyna oyna oyna. Şifa bastılar. Soraka ultisi vardı ya.
200 gold'un geldi mi?
Geldi geldi.
Dedin ya oğlum 200 gold.
Alabiliyor.
Gel gel gitme gel gel. Soraka geliyor gel. Aha bak ejderha var. Aa bize saldırıyor. Aa! Bak Memo gidiyor can almaya. Memo canı azaldı. Aha Memo geri geldi.
Hocam o mavi kalıyor değil mi? Kimse almadan ben alayım.
Ba bara bira bi bam.
Şu an var ya bak, adamlar için çok iyi bir yerde Jinx'in kafası çalışmıyor amına koyayım. Şu an adam orada freeze atsa sik yemez ya.
Soraka skill atıyor oğlum milyonları. <laughs> Sen neyden bahsediyorsun?
Siktir işte diyorum ya, salak işte. Adamın derdi hemen kuleye gelip plak almak. Çık artık base'den. Çık base'den.
Hoşuma gitmedi.
Allah Allah. 30 gold bekledim ne abi? Alamadım milyonlar yüzünden 30 gold bekledim.
Şöyle bir dakika hemen geleceğim. Bir şeye kadar gideceğim. Mid'e kadar gideceğim.
Hayır anne açma dedi. Midde kimse yok ama.
Kanka Veigar ultisi alacağım ya.
Anne açma dedi. Hayır. Anneye söyle o zaman. Anne açsın. İzin aldıysa.
Sen de hapis yat.
Oh, look at the cleanse. Look at the moves. Faker!
Ulti almaya gittin gelemedin. Sen.
Adam yerinde değil ya. Kaçırma kanka büyüyor. Senin kafana tüküreyim ya.
Zindan beni tutamaz.
Ah ne oluyor öyle? Aynen boşaltın. Çıktılar ya.
Beni gördüler de.
Bekle.
Nasıl bir gücün varsa artık.
Burada totem var. Bıraksana mı peşime artık lavuklar?
Sen niye ölüyorsun oğlum? Sen salak mısın ya? Ya bir gelme gelme. Havalı bir şekilde lane'e gireyim ya.
Benden bahsediyor milyondan mı?
Minyondan ya. Ultim gidecek la diyor.
Bir zarar kaldı mı ki?
Sıradaki. İyi. Blue öldü.
Aa mal. Aa öldü mü?
Ha. Jinx'in ultisi var. Ah. Yemedin lan hayır. Ulti atıyor. 3, 2, 1. Yapmadım o.
Bence o salam beyni çalışmıyor ki amına koyayım.
Oğlum adamın ismi Jinx lan hani ne bileyim atar diye düşündüm.
<laughs> Harbi Jinx'miş lan.
Yalan söyleyemez oğlum ya. Alessia. Potato.
Dur kestim onu ya.
Diklet.
Kestim kestim dur.
Yoldayım. Yardım.
Kanka kal orada. Ya keserim canım ya, ne olacak amına koyayım.
Mental. Aa.
Aa! Hocam selamünaleyküm.
Geri gelirse İnşallah kayıttasındır memam yani. Ulti attı.
Kayıtlayayım kayıtlayayım.
Gidiyordun ha.
Oh, sen flash'ı gördün mü?
Gördüm de gidiyordun ama. Ne yapıyorsun lan?
Merak etme. Çok iyi bu arada.
Lan keşke gözükmeseydim ya.
Baksana, normalde bu kadar can iyileştirmez. 256 can iyileştiriyor Johnny. 30 yetenek hızı veriyor. Buna bak ya. Tamam, zorlama. Master'ı görmüyorsun.
Bak ağzına
Zorlama sakın. Aynen. Base at hemen. Resetini al. Camille ultisi almaya gideceğim. Master Yi ultisi hariç tüm ultiler işime yarıyor. Hocam ulti alıp gideceğim ya. Aa, bunu bana mı saldın? Teşekkürler.
Buraya çarp. Ne oluyor öyle?
Güzel flash.
Kule gitmesin diye uğraşıldı ama takım arkadaşlarım. Sen neredesin?
Camille ultisi aldım ya.
Kamil'e geldin sandım ya.
Yok ya.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu.
Dövüş var orada, geliyorum.
Arkadan gireceğim. Görüş alıyorum.
Kanka benim de canım az, bırak.
Hocam selamünaleyküm.
Flash'ım yok ama geliyorum.
<laughs>
Canavarlığı şimdi görecekler.
Hadi go.
Karmaşayı kucakla.
Oldu.
Yağlı burgan boynuma ilk kez.
Yağlı burgan boynuma ilk kez geçmiyor.
Özgür Demasya.
Ne oldu lan? Ne oldu Memo?
Hakkım kurmak
CC yedim ya.
kardeş kardeşi kıracak.
Efendim bir cisim bize doğru yaklaşıyor. O Garen'i öpüyorlar. Öptüler.
Büyücüler dünyayı ele geçirecek.
Mas oldu mu? Ya lavuk W attı bana ya. Master'a bırakıyor beni ya.
Dümdüz yürü geliyorum.
Kim basıyor lan o?
Dümdüz yürü geliyorum.
Patlangaca vurdu. Omyon'u bırakmam abi. Dövüştüm Omyon. E ne? Hani lan bu adam W'da hasar yemiyordu?
Alabil... Yok kanka, tahsiller var. Hani salabilirdin de olsun.
Özür dilerim kardeşim. İkinci kilim hani 15 kilim yok.
Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz.
Özür dilerim kardeşim. Ben anlamıyorum seni bazen ya. Hani kill alan benim oğlum hani.
Support Lux falan almadı hani Memo. Nedir o düşmanlığın bana hani anlamıyorum ki. Ben adama minyon bile salıyorum. Milletin bak support'u gidiyor totemleri falan iki vuruş atıyor. Üçüncü vuruşu bırakıyor. Ben bizimkine kill mil salıyorum bazen hani diyorum ki alabiliyorsan al. Minyon bırakıyor.
Kimi salıyor mu? Kimi salıyor mu? <laughs> Onu salan benim lan.
Alabiliyorsan al diyorum ya Memo hani.
Kanka şu ultiyi versene.
Yani support ya Memo.
Şu ultiyi bana versene. Yani sen ne kadar sıkıcısın amına koyayım Jinx ya. Bir de adın Jinx amına koyayım ya. Ciddi misin kanka?
Biri daha geliyor.
Aa, o.
Veligar geliyor Veligar. Uzaklaşın benim şeyim yok mu ama? Aldım aldım. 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 Ben demedim bütün karakterleri ben boşuna mainledim diye. Hani sen dedin ya. Ben mainlemediğim için bilmiyorum kardeşim.
O sırada bunu ona 4858 kere söyleyen ben bu.
Yo demedin. Götünden atma amına koyayım.
Yo dedim.
Yo demedin abi.
Yo valla dedim.
Demedin.
Yo valla dedim.
Ne dedin abi? Naafiri Veigar'ın e'sinden geçiyor mu dedin? Ne dedin?
Hatta kanka dedim ki Naafiri'nin ultisiyle W'sunu değiştirdiler. Tamam mı? W ulti verdiler. Ultiyi de W'ye verdiler.
Bak kim geliyor bak.
Hadi git döv. Hocam selamünaleyküm. Şu ulti. Nice eyvallah.
Davamıza destek.
Siktiğimin takımı nerede amına koyayım ya?
Laf sokup bir şey demesen açıklamasını da yapacaktım kardeşim.
Yo laf sokmuyorum. Senin bana yaptığın muameleyi şu anda ben de sana yapıyorum.
Ben de sana benim yaptığımı yapayım o zaman.
50 50 50 amına koyayım. Sen bana hep yapıyorsun zaten amına koyayım.
Teşekkür ederim. Aynen hep ben yapıyorum amına koyayım. Hiç altta kalma zaten amına koyayım.
Vallahi. <laughs>
Elinden gelse LoL'ü ben ürettim diyecek amına koyayım tuvalette sıçarken ya.
Masri geliyor, dikkat et.
Nasıl egodur ama sikimleri kafasına uçacağım şimdi onun amına koyayım.
Gel amına koyayım.
Bekle nerede?
Gel uçmayanın amına koyayım.
Hadi amına koyayım. Uçmayanın amına koyayım dedim. Nerede? Gelemiyorum ki amına. Her yerden biri gidiyor ya. Her yerden biri gidiyor ya. Tutun birini artık.
Oh.
Haklayın amına koyayım. Ne oldu orada az önce? Benim flash arada kaynadı. <laughs>
<laughs> Flash mı attın?
Evet.
Sen ultiyi bana versene. Sen ultiyi bana versene.
Yürü yürü.
Bu girek. Gel.
Tanklıyorum, tanklıyorum. Hala tanklıyorum.
Şu an 127 büyü hasarı veriyor.
Shift'e bassana yüzleri kaç olarak çıkıyor.
127 artı 90 20 de şeyden alıyor.
Lan bir şey diyeceğim. Şakası bir yana. Dur bakayım. Hangi itemde o?
AP Samira'yı denedim de vurmuyor ya. Hiç vurmuyor hem de. Hani şey normal Soraka daha çok vuruyor.
Oo Johnny bir tane kozmik sezgi al lan.
Para kasayım sonra item alayım olur mu? Kilmili alırsam hani arada.
Belli olmaz. İnşallah alırsın.
Bakın art köpek çok ama. Mecalden de gerçekten hani 5 tane falan var herhalde. Kaç tane var lan bakayım. 4 tane mi 5 tane kaç kişi geziyor bunlar ama? Sokak köpeği ama.
3 tane aç köpek var ha. Baksana Garen aç köpeğine geldi. Kulemizi aldı amına koyayım, 500 goldu yedi.
Mafya'nın elemanlardan bahsediyorum ben direkt hani.
Bunu sen al. Ready gel bana aldır. Ready yok amına. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım var ya gel.
Ne oluyor lan? Ya ben ne alaka oğlum? Milyonlar var burada ya. <laughs> Bu kim? Gelemiyorum lan gelemiyorum. Lan
Adam tank. Şu adamın 3000'den fazla canı var. Baş neydi la?
göreyim şimdi. Göreyim de bir bak.
Bundan evet şey var. Bir de adam 10 kanka adam bir de 17 level'da.
Pikledim ya işte ha, onunla mı alakası var? Gösterse lavuk kendini. Şöyle. Nerede Vega?
Base'e gidecek, orada durmayacak ki.
Bir sihir avcısı beni sınamaya kalk.
Ne yapıyoruz abi? Evet. İtili. Eyvah eyvah. Garen satma maçı abi. Satma abi. Oo.
Bat.
Mafya abi burada.
Bat bat.
İyilik, kötülük. Bunlar ne kadar
Kim? Camile. Kamile. Üç kişinin içine mi dalacaksın ama? Biz pikledik abi. Gerisini siz.
Dalar ya, niye dalmaz? La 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 la.
Ne alayım ya? Var mı önereceğim? Kozmik hızlandırıcı dışında bir item.
Kanka al bir tane Jack şu amına koyayım ya.
Jack şu. Jack şu.
He. Can hem de direnç veriyor. Allah ne olacak amına koyayım.
Tamam. O zaman şöyle yapalım ya. Şunu alalım. Arasından kaynar gider. Kardeşim arada sırada bize de gel ya temizliği. Orada ne yapıyor oğlum ya? 5 kişi Aa vuramadı. <laughs> Gördün mü?
Kim kime vuramadı?
Böyle dönüyordu ya, şeye vuramadı. Patlangaca vuramadı.
He.
Bak bu nereye gitti benim? Aşağıda mevzu var ama. Tek biz de ölürüz, oyunu bitirmeye gidelim bari ama.
Gold kastım Johnny. Artık alabiliyorum.
Nexus açılmadan şuraya vurursak nice. Eyvah eyvah.
Nexus mu? İmtör açılmadan. İmtör bitti ya. Doluyor doluyor. Kanka W at engelliyor.
Önce abim geldi. Onu harcamayın dedim ya. Veigar kaç AP ya? Bir baksana.
1084.
Master geliyor. Gerek yok ama. Nick gönderdi lavuğu ya. Lan bırakın da bir milyondan can alayım ya. Ne şerefsizler ya. Ne istiyorsun Akali, ne istiyorsun? Ha geldik ama ha.
Oh ikinci kilim. İtem bitti lan, gideyim geleyim.
Yano tutacak, Yano tutacak yani haklı olarak.
GG.
Winchester ya.
Güzel maçtı, eline sağlık.